Değerli takipçilerimiz merhabalar. Hepinize sevgiler, saygılar. Sizlerden gelen bir soruyu cevaplayarak e, hazırladığım videoda sizlerle birlikteyim. Hoş geldiniz kanalımıza. Şimdi bir takipçimiz e, bir mesaj atmış. İşte İlker Bey merhabalar. Ben Almanya'da iltica başvurusunda bulundum ve iltica başvurum kabul edildi. Bundan sonra e, Türkiye'ye rahatça gelip gidebilir miyim? Bu konuda bana bilgi verebilir misiniz? Demiş. Şimdi öncelikle dostlar iltica nedir? Ee, onu çok iyi anlamak gerekir. İltica sizin de takdir edeceğiniz gibi bir ülkeye veya bulunduğunuz ülkeye sığınma talebi, yani iltica ediyorsunuz ve bu ilticayı yaparken ne diyorsunuz biliyor musunuz? Kendi ülkemde e, can güvenliğim yok. Yani e, şimdi hatta ben hani net bir bilgi vermek adına e, sığınma hakkı ya da iltica hakkı, işte kimi ülkelerin önceden belirlenmiş koşullarda e, bazı şartları var. İşte şu zorluğu çekenlere insan hakları kapsamında e, o insanı koruma altına almak gibi. Bir de mülteci statüsü, ırk, din, milliyet, siyasi düşünce veya belirli bir sosyal gruba dahil oldukları için kendi ülkesinde zulüm gören kişiler. Yani şimdi e, bu değerli takipçimize şunu söylemek istiyorum. Yani hani mantıklı bir <laughs> cevap vermek için sen Almanya'da ilticaya başvuruyorsun ve diyorsun ki Almanya'da ilticaya başvururken ne dediğinizin farkında değil misiniz bilmiyorum ama e, Almanya'da siz ilticaya başvururken e, şu, oradaki resmi kurumlara diyorsunuz ki ben Türkiye'de yaşam hakkım yok veya işte kendi görüşlerimi dile getiremiyorum, baskı altındayım, can güvencem yok gibi gibi bir nedenler sunuyorsunuz. E onda, e, oradaki o kurum da inceliyor. Aa, evet bu adam yani Türkiye'ye dönerse ayvayı yer. Tamam kardeş diyor, ilticanı kabul ediyoruz. E sen iltica etmişsin. Kendi ülkeni bir nevi e, tabiri caizse karalamışsın. Ondan sonra da şimdi bana da yazıyorsun, diyorsun ki ben iltica ettim. İlticam da kabul edildi. Türkiye'ye şimdi rahat girip çıkabilir miyim? Bilmiyorum, bir dene bir havalimanında, bilmiyorum memur arkadaşlar bir şey der mi? Ee, yani işin esprisi bir tarafa, iltica ettiğiniz zaman kendi ülkenizi kötülüyorsunuz. Yani iltica edeceğiniz ülkeye diyorsunuz ki benim ülkemde can güvenliğim yok. Lütfen beni kabul edin, beni geri göndermeyin e, gibi gibi nedenler sunuyorsunuz. E, kabul edilmiş. Artık takdir Türkiye'nin, yani bilmiyorum, rahatça girip çıkış yapabileceğinize ben yorum yapmam yanlış olur. Umarım faydalı olmuştur bu cevap. Teşekkür ediyorum.